Yasay, İpek Bülbül, kendim, Esra öğretmenim, Neşe öğretmen, Kezban öğretmen, o, Neşe öğretmeninin çocukları,
Sen kendi sınıfının hepsini saymadın ki.
onun ismini unuttum.
Süheyda vardı.
Süheyda,
Babur'la Bülbül vardı.
onları söylemiştim.
Mehmet Han'ı unuttun.
Mehmet Han.
E, ne olmuş şimdi bunlara?
Başka? Başka?
Ne oldu şimdi bunlara anlamadım.
Ama başka.
Hmm, Eymen'i demiştim biraz önce.
Onu söyledim.
Hayır, söylemedin.
Eymen.
Muhammed Ali.
Onu söyledim.
Söylemedin.
Söyledim.
Hmm.
Mehmet Ali.
Beren.
Onu söyledim.
Sare.
Onu söylemedim. Sare.
Gülnisa.
Gümisa.
Hmm.
Başka kimse yok.
Ne oldu bunları şimdi? Niye saydık?
Önünüzden başka kim varmış diye. Ben anladım.
Ben de sevdiğin kişileri sayıyorsun sanmıştım. Sevdiklerin kim?
Beyan,
Evet.
İpek Bülbül,
Evet.
Süheyda
Evet.
ve İpek
Dördünü mü seviyorsun sadece?
ve Mehmet. O kadar.
O beşini seviyorsun sadece.
Beş.
Sare'yi? Niye? Gülnisa'yı? Yasir'i? Esra öğretmenini? Ne kadar seviyorsun?
Eser de
Yo. İnci öğretmenini? Ya ne kadar güzel.
seni de ve kendimi de bu kadar.
Kendini de seviyorsun.
Ve İpek Baba'yı bu kadar. Beren'i bu kadar. Süheyda'yı bu kadar. İpek Bülbül'ü bu kadar.
Ya.
Mehmet Han'ı bu kadar.
Ha, Mehmet Han eksik kalmasın tabii.
Sen Mehmet Han'la bugün ne söylüyordun?
Ayık, ay. Ateşle oynama, ateşle oynama. Sonunda elleri dilden yanacak. Ateş oynama, ateş oynama. Sonunda ellerim dilin yanacak. Öbürkü ne, neydi?
Hmm, unuttum.
Ben de.
Aa, o ses neydi?
Sonunda ellerim dil o, o değildi. Tabii ki de. Tabii ki de. An şimdi.
Ay kusacaksın şimdi derin.
Aha, tabii ki de.
<laughs>
Kızacağım.